Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Öncelikle gelen paketleri alalım. Nerede bunlar? Evet, görev. Oğlum 16'dan 16.000 görevim var. Lan. Lan ne ya? Buldum. Şunu. Oynayalım bakalım. Ana be, o neydi lan? Hangi karakterdi o? Tövbe estağfurullah. Ne oldu? Ama karakter çok güzel. Bunu seçelim. Bir tekrar oynuyoruz. Başladı. <clears throat> Şimdilik biraz hastayım, o yüzden pek parmak istemiyorum. Oyun dondu lan. Frank geziyor. Yeter ama artık ya valla. Değiştireceğim. Hep bununla kalacağım. Edgar'la. Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Videoya bak, 2 dakika 37 saniye. Devam ediyoruz. Şunları hemen alıp gideceğim abi. Gideceğim, herkese kadar. Kit geliyor. Uy kit, selamun aleyküm ne? Çık git lan.
Beni engelleyemeyeceksin ki. Şeyin tepesine atlayacağım. Ula bak seni de öldürürüm ha. Delirtme lan beni. Kes lan. Lan mal, ben oradan atlayınca ne yapacağım? Ya. 6 kupa kapanmış. 6 kupa kazanmışım. İyi. Şöyle çıkalım. Destansı bakalım ne çıkacak. Bu ne lan? Neyse ben çıkıyorum, izleme. Burada şöyle açmamışız. Açmamışım. Bakalım ne olacak. Burada Edgar çok işe yarıyor. Burada Edgar çok işe yarıyor. Bakalım. Oğlum o yeni gelen karakter değil mi lan? Adama o çıkmış. Edgar. Aha bu. Aha yeni gelen bir tane daha var bizde. Kimsin lan sen? Vallahi seni. Ulan lan. Görmedim lan onu. Keep in mind do that. Well, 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 well. Geberin lan. Bak bak bana bak, beni delirtme. Sana huda huda kullanmak istemiyorum. Bak gidin lan buradan. Allah'ım ana öldüm lan. Hey, yazık oldu bana. Oğlum teke tek mi lan? Teke tek atlıyorsunuz. Bak delirtmeyin lan beni lan. Ölsen de. Ölmüyor lan. Oğlum ben niye ölüyorum? Avantajsız davranıyorum salak gibi öyle.
Salak gibi sen bizi öldüremedim lan. Azıcık canı kalmıştı. Vurdum. Daha da az canı kaldı. O ben, öteki beni öldürdü. Bu sefer de. Olmayın lan. Kim vuruyor? Bak çıkmamış bu. Birisi vuruyor. Bana bak, uzaktan ateş olmaz. Gel lan benimle dövüş. Gel lan adam, sen benimle dövüş. Gel lan. Anam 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 anam. Ne oluyor lan orada? O kim lan? Öldür şunu, öldür öldür öldür. Lan ben bak ben bununla sinir olmaya başladım. Hem ateş ediyor hem ben. Ulan bak seni öldürürüm lan ben. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Seni de alırım, seni de alırım, seni de alırım. Alamam ben onu. Sonra almadım mal gibi. Oğlum bizim şey yıkılacak. 59, 58. Bak git lan buradan. Sana da diyorum git lan buradan. Hepinizin amınıza koy. Tut küfür. 50 44 canı kaldı. Lan bizim korumamız gidiyor. Ellemeyin, hayır. Elleme lan. Dev dinozor geldi. Lan yıkmışlar lan kaleyi. Öldüremedim.
Hadi ya, kazanmalıyız. Edgar burada biraz avantajsız kaldı Edgar burada. Koş koş. Çekilin lan yanımdan, baba gelir. Öldüm neyse. Oğlum boss'a mı dalsam lan? Boss'tan bir sürü puan alabilirim. Git şuradan, git git git. Seni enayi, seni küçük veletler. Gidin gidin. Git git git. Adamın üstünde git. Bak delirtme beni. Delirtme, atlatma beni. Ulan öl lan bir, ölmüyor da. Köpeğe bak. Ölmek bilmez. Ölmek bilmez lan lan. Oğlum neden şunun hep küçücük mini minnacık canı kaldığında ben onu ölüyorum, ona ölüyorum. Bıktım lan ben ondan. NPC gibi orada duruyordu, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şekilde. O minicik canlıyı bile öldüremedim. Ben Brawl Stars'ın videolarını kapatamıyorum. Bundan sonra daha Brawl Stars videoları gelmiyor arkadaşlar. Ben bunun içinde durayım, kimse beni görmesin. Ama Ulan. Nga. Lan ölmüyor. Ölmüyor lan bu. Vallahi kafayı yiyeceğim. Geber lan. Geber. Oğlum çok yanlış atlıyorum. Onların üstüne atlamam gerekirken tam tersi onların üstüne atlamıyorum. Ya bir geber ya. Onlar gidecek, üstlerine atlayacağım. Geber lan. Patladı patladı kaç, patladı kaç, patladı kaç.
Oğlum bak sen doğup doğup durma. Senin ben alırım. Baba vurduğun şeye bak. Ben seni böyle böyle vura vura alırım ki. Yenilenmem de var zaten. Ulan git lan git lan git lan buradan git lan. Bak seni ben alırım. Ne dedim? Koyduk. Hı. Bismillah. Göktür tuttur. Bismillah. Kaç. Kim vuruyor lan? Nasıl? Oğlum ben nasıl öldürdüm lan? Bitirdik lan. Ana kazandı. Yıldız oyuncu bu olmuş, 18 kişi öldürmüş. 8 kişi. 13 kişi öldürmüşüm. Niye? Neyse çıkalım. Ba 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 ba. Yeni şeyler gelmiş. Oğlum neden bir tane gösteriyordu bu kadar şey geldiyse? Açalım şöyle. Yaşasın, Crow için az kaldı. Süper Ender. 10 tane elmas. Kötü aslında. O 5 tane, 6 tane aç. Mal kardeşim. Nerede lan bunlar? Nerede? Bu sefer bunu seçeceğim ve çift hesaplaşma. Görevim var bayağı. Onu gördüm o son anda geldim sanmayın. Son anda gördüm. Son anda değil de tıkladığımda çift şeye. Ulan dur lan. Şurada da bir tane var. Tek bir atışta öldüm. Anam zehirler gelmeye başladı. Anam ben ilerleyemiyorum.
Ya oğlum, öldük lan. Nasıl becerdim lan ben bunu? Rus'la oynayacağım şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmada. Yürü git lan buradan. Lan çek. Çek git. Arkadaşlar, galiba öleceğiz. Öleceğim ben buna. Öldüm. Spike kaç. İlerleme onların üstüne, kaç.
Ulan senin ben ağzına şimdi bu halimle etmez miyim? Şimdi edemem. Çünkü kalkan gitti. Geldi. Al al şunları. Bekle. Geç çalının içine bekle. Mal. Atlayacak o üstüne. He. Ne yapacaksın? Öldük gerizekalı. O gerizekalı Spike sayesinde öldük. Neyse ki tekrar oynayıp duracağız demiştik, oynayalım. Kimler varmış? Birazcık zorlanacağız. Bunu kazanmak istiyorsak zorlanacağız. Anam Drago. Poco'ymuş lan o. Lan git. Hoş anam. Ne attı lan kafama? Neyse çıkalım. Kafama o atan kişiyi göreceğim. Bulamam ki şimdi, tekrar oynamadım. Kafama şunla, aha buydu. Bu şekil kafama attı köpek. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geliyoruz. Sizlerle görüşürüz. Yarın saat 5'te. Bu arada her gün iki gün tatilde artık video atıyorum. Bay bay.